Sevgili öğrenciler, online canlı derslere nasıl girileceğini anlatan bir video hazırlıyoruz. Başta Dicle Edu.tr sayfasına giriyoruz. Üniversitemizin ana sayfasına giriyoruz. Sayfada aşağı doğru geldiğimizde bakın Uzaktan Eğitim Araştırma Merkezi'nin, uygulama merkezinin sayfası DUZEM ismiyle burada bir link var. Linke tıkladığımız zaman uzaktan eğitimin sayfası açıldı arkadaşlar. Buradan hızlı erişim diye yazan bir link var. Buranın üzerine geldiğimiz zaman açılır menüden sisteme giriş linkine tıklıyoruz. Kullanıcı adı ve şifre bütün öğrencilerimiz için arkadaşlar TC kimlik numarasıdır. İki tarafa da hem kullanıcı adına hem şifreye TC kimlik numaramızı girdikten sonra giriş yaptığımızda adımıza tanımlanmış olan dersler hemen geliyor arkadaşlar. Bu derslerden şu an bir örnek vermek istiyorum size. Faraza şurada bir tane dini gelişim psikolojisi dersi var arkadaşlar. Buradan aktiviteleri görüntüle dediğimiz zaman karşımıza bizim girmemiz gereken derslerin hafta bazında listeleri çıkacak. Bu liste geldiğinde hangi haftadaysak, mesela şu anki hafta itibariyle baktığımız zaman son haftadayım. Son haftaya geldiğim zaman göster dediğimiz zaman bakın yeni sayfa açılıyor arkadaşlar. Şurada yukarıdan sınıfa katıl butonuna basıyoruz arkadaşlar. Buna bastığımız anda bizi canlı yayın sayfasına yönlendirir arkadaşlar. Canlı yayına girmek için bilgisayarınıza bir defalığına bir uyarıda bulunur. Adobe Connect In diye bir program indirmenizi isteyebilir. Bu programı orada şimdi indir diye bir buton gelecek. O butondan basıp indirebilirsiniz. Şuradan arkadaşlar indirebiliyorsunuz. İndirmişseniz şu yukarıdaki kare şeklinde gelmiş olan yerde Adobe Connect In adlı uygulamayı aç dediğinizde şimdi bakın canlı yayın sayfasına doğru yönlendirildiniz. Canlı yayın sayfası şimdi açılıyor. Şimdi bakın toplantı sahibi henüz toplantıyı başlatmadı dediği için hoca derse başladığında siz bu toplantıya erişebiliyorsunuz ve hocanın anlatımını izleyebiliyorsunuz arkadaşlar.